Selamünaleyküm 2024 YKS tayfa. Hepimiz sınav sonuçlarını beklerken Yükseköğretim Kurulu bir dizi yeni kararlar aldığını açıkladı. Bu kararlardan öne çıkanları ve özellikle tercih sürecinde bizleri otomatikmen etkileyecek olan kuralları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. YÖK'ün aldığı en önemli kararlardan birincisi istihdamla bağı azalan programların kontenjanlarını azaltıyoruz denildi arkadaşlar. Yani Yükseköğretim Kurulu kararı gereğince gelecek dönemden itibaren çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk Dili Edebiyatı gibi bölümlerin açık öğretim programları kapsamında ikinci üniversite olarak okunabiliyor idi. Burada 35 yaş sınırı getirildi. Yani 35 yaştan büyük olanlar ikinci üniversite kapsamında bu bölümlere başvuru yapabilecek. Ama 35 yaşından küçük olanlar başvuru yapamayacaklar. İstihdam dengesi anlamında böyle bir yola gidildiği söylendi. Bir başka en önemli değişiklik arkadaşlar, mimarlık, eczacılık, psikoloji, beslenme, diyetetik ve temel bilimler, temel bilimler dediği fizik, kimya, biyoloji bazı programlar öğretim kalitesini yükseltmek amacıyla fazla mezun verdiği için arkadaşlar yeni düzenlemeler yapılmış. Yani yerine ya farklı bölümler, alternatifler getirilmiş ya da kontenjanı azaltılmış şeklinde düşünebilirsiniz. YÖK Başkanı arkadaşlar, adalet programında yaptığımız benzer uygulamaları burada da yapacağız dedi. Adalet programında ne olmuştu ona bakalım. Kasım 2023'te YÖK'ün aldığı karar gereği Adalet Ön Lisans Programı, Hukuk Büro Yönetimi Sekreterliği Ön Lisans Programı dönüştürülerek Mahkeme Büro Hizmetleri programı açılabilmesine karar verilmişti. Yani bu bölümler aslında bir dönüşüme uğrayarak günümüzün beklentilerine uygun hale getirilerek isimlendirilmiş oldu. Yani şu anda da YÖK'ün yapmaya çalıştığı birçok bölümde bu aslında günümüzün beklentilerine uygun yeni bölümlerin açılması. Bunu kılavuz yayınlanınca tabii daha detayları da görmüş olacağız. İkinci öğretimin kapatılmasından sonra en çok etkilenen 4 yıllık programlarda ekranda görüyorsunuz. Başta ilahiyat geliyor. Ondan sonra diğer Türk Dili Edebiyatı, tarih bu bölümler geliyor. Videonun uzun olmaması için ekran görüntüsünden siz detayı incelersiniz. Ünsal hocamız yapmış. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. 10 Temmuz itibariyle Yükseköğretim Kurulu'nun aldığı kararları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Daha fazlası için beğeni, takip ve desteğinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.